Bitci nokta com'un sunduğu Tarihi Haber Ajansı'ndan iyi akşamlar sayın seyirciler. Viyana'yı kuşatmak için ikinci kez sefere çıkan kafilemiz bugün itibariyle Viyana'ya ulaştı. Ekibimizle birlikte sefere çıkan muhabirimiz Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ve onun önderliğinde ikinci Viyana kuşatmasında görev alacak olan Yeniçerilerin duygularını aldı.
Vallahi bu bizim Viyana deplasmanına ikinci gelişimiz. Buraya direkt uçuş yok tabii. Yürüyerek gelmek zorunda kaldık. otuz sekiz gün sürdü. Ya aslında biz buraya otuz günde gelirdik. Biz ilk dört gün yürüdük, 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 yürüdük. Bir baktık Beylikdüzü'ndeyiz. Meğersem bize konumu yanlış atmışlar. Ama ben dedim bu Ramazanoğlu Camii'nin oradan sola dönecektik. Yokuş aşağı üç bin kilometre gittikten sonra karşımıza kabak gibi Viyana çıkacaktı. Ama işte telefona güveniyorlar, bana güvenmiyorlar.
Mecburen buraya eksik kadroyla gelmek zorunda kaldık. E bir de yabancı sınırlaması var. Devşirmelerin yarısını getiremedik. Ama neyse ki başımızda Merzifonlu Kara Mustafa Paşa hocamız var. O da boru değil yani. Adam sadrazam. Padişahın bir tık altı oluyor. üç level daha kassa adam padişah olacak. Öyle düşün. Neyse biz elimizden geleni yapacağız. Kısmetse burayı da fethedeceğiz. Kazamız mübarek olsun.
İki haftalık çok sıkı bir kamp sürecinin ardından Viyana'ya geldik. Hocamız Kara Mustafa Paşa bizi çok iyi motive etti sağ olsun. Çok iyi hazırladı. Umarım uzun yıllar kendisiyle çalışma fırsatımız olur. Gerçi benim sene sonunda Yeniçeri olarak sözleşmem bitiyor. Hayalim bu kuşatmada kendimi gösterip inşallah seneye Sarı'ya sipahi olarak transfer olmak.
Vallahi aslında ilk kuşatmada elimizden geleni yaptık ama adamlar şehrin önüne resmen otobüs çekmiş. Ne yapsak kâr etmedi. Bu kuşatmayı biz kazanırsak finalde Almanya-Fransa savaşının galibiyle eşleşiyoruz. Asıl mevzu orada patlayacak. Biz ona hazırlanıyoruz.
Şimdi kameralarımızı Berlin'e çeviriyoruz. Almanya'yı ikiye bölen ve utanç duvarı olarak da adlandırılan Berlin Duvarı bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde yıkıldı. Biz de bu tarihi olayın perde arkasını araştırdık ve sizler için duvarın yıkılış hikayesindeki bilinmeyen gerçekleri ortaya çıkardık.
Şimdi ben size olayı şöyle anlatayım. Uzun yol şoförüyüm. Kamyonumla sürekli Doğu Berlin'den Batı Berlin'e mal getirip götürüyorum. Ben o gece yine sevkiyata gideceğim. Çıkmadan eşimle ufak bir münakaşa ettik. Dedim iki tane şat atayım, maksat kafam kırılsın yolda. Rahat gideyim. Neyse çıktım yola, normal seyir halindeyim. Hava karanlık, bir de biraz pusluydu o gün. Ben de zaten çakır keyif olduğum için Full H D göremiyordum. Kapıyı son anda gördüm, direksiyonu kırdım. Bir baktım kapı duvar. Ben ondan sonra freni kökledim. Vuracak mıyım, vurmayacak mıyım, vuracak mıyım, vurmayacak mıyım tribine girerken bam diye duvara girdim. Millet abartıyor, yok duvar yıkıldı da şöyle oldu da böyle oldu da. Kardeşim alt tarafı iki tane piriket düşmüş ya. Yıkılma falan yok yani. Tamamen medyanın abartması. Tabii ben hemen korktum indim. Şirket aracı sikerler bir şey olursa. Baktım sağına sola çizik mizik var mı diye ama Siz orada milleti görseniz bağırıyorlar, çağırıyorlar, ağlıyorlar, birbirlerine sarılıyorlar. Gazeteciler gelmiş, canlı yayınlar yapılıyor. Bir beni çekiyorlar, bir onları çekiyorlar. Lan dedim ne oluyor? Yani insanlar niye bu kadar abartıyor anlamıyorum. Ben bin seksen lira ceza yemişim, ben bu kadar büyütmüyorum olayı. Millet albüm çıkarttı, film çıkarttı, bir şeyler oldu böyle duvol muvol. Kardeşim benim anlamadığım, her gelen belediye başkanı bu duvarı yıkıp yeniden yapmıyor mu? Ne oldu da şimdi bu kadar büyüdü bu olay?
Valla ben Doğu Almanya'dan geliyorum. Batı Almanya'yı ilk defa görüyorum. Normalde televizyonlardan falan seyrederdik ama canlısı gerçekten çok daha güzelmiş. Yani bu duvarı kim yıktıysa Allah ondan razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Yalnız tabi bizi üzen bir durum da var. Bu Batı Almanya'dakiler biz doğuluyuz diye bizi hor görüyorlar, küçük görüyorlar. Halbuki gelseler Doğu Almanya'ya bir baksalar bizim Doğu insanımız misafirperverdir, sıcakkanlıdır, merttir. Misal bizim Doğu Almanya'da git herhangi bir kapıyı çal, şifre şu, Ich bin hungrig. Hemen önüne Berlin kebabını koyarlar, üstüne kaçak çayını içirirler. Bir de yolcu ederken cebine iki yüz üç yüz mark da para sıkıştırır, öyle gönderirler.
Abi ben Batı Almanyalıyım. Bu da Almanyalılar geldi, işlerimizi elimizden aldı ya. Normalde yirmi seksendi, bunlar yirmi marka gidiyor. Piyasayı da düşürdüler, gittiler her yere nargileci açtılar. Dil de öğrenmiyorlar, hepsi Doğu Almanca konuşuyor. Ne dediklerini de anlamıyoruz ki. Bıktık abi ya, Allah için bir şu duvarı yapsın ya.
Başrollerini Marlon Brando ve Al Pacino'nun paylaştığı The Godfather, Baba filminin ilk gösterimi bu akşam New York'ta düzenlenen galada yapıldı. Gösterime katılanlar arasında filmin ekibi ve yakın çevresiyle birlikte ünlü eleştirmenler de vardı. Şimdi gelin film hakkındaki ilk görüşleri sıcağı sıcağına alalım.
Vallahi biz Al Pacino ile aynı mahallenin çocuğuyuz. İşte bu çocukluktan beri hep böyle tiyatro, sinema uğraşıyordu. Hatta mahalleli olarak dalga geçiyorduk. Sonunda bir gün baktım davetiye geldi. İşte baba filmi falan yazıyor üzerinde. Biz de bir heyecanla giyindik, kuşandık, geldik film izleyeceğiz diye. Bir baktık adam düğün kasetini takmış, oturduk izliyoruz. on dakika, yirmi dakika, ya artık otuz dakika olmuş. Benim içim geçmiş tabii o sıra. Vallahi ben pek bir şey anlamadım. Siz en iyisi başkalarına da bir sorun.
Vallahi açıkçası ben filmi pek beğenmedim ya. Hem ben zaten mafya komedisi de sevmiyorum. Ama iki yerde patlamalı güldüm. Bu yataktan at kafası çıkıyor ya. Bir de Vito vurulduğunda yere portakallar falan düşüyor, orada bayağı güldüm. Ama onun dışında ben güleceğim diyorsanız bu filme gelmeyin. Ama sevgiliniz var, yiyecek bir yeriniz yok. Gelin, sinema salonu boş olur zaten. Benim bu filmden gişe beklentim max yirmi K. Yani o kadar. Para mı aklamışlar, ne yapmışlar o da belli değil. Vallahi yapımcılar sağ olsun beni buraya kadar çağırmış. Bunu burada söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama bu senaryo arak. Yani eşek bile bunu anlar. Komple bu senaryo Çukur'dan çalıntı. Sicilya'da geçiyor, Çukur Lonca Mahallesi'nde geçiyor. E baba karakteri İdris Koçovalı'nın birebir aynısı.
Ben bu filmde ışıkçı olarak görev yaptım. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz. Çok güzel bir ekiple çalıştık. Ya tek bir sıkıntı yaşadık. O da görüntü yönetmenimiz ışıkları sürekli üstten vurdurdu. Herkesin gözaltı böyle simsiyah çıkmış torbacı gibi. Ha yani onu görüp de bize sövmeyin sonra. Biz de emir kuluyuz sonuçta. Ne derse onu yapıyoruz.